Merhabalar arkadaşlar, bugün seçtiğim takımı şampiyon etmeye çalışacağım. Evet, gözümü kapattım. Seçtim. Hatayspor'u şampiyon etmeye çalışacağım. Karşı takımımızda bu Gaziantepspor herhalde. Maçımız başlasın o zaman. Finalde acaba kim yenecek? Maçımız başlamış bulunmaktadır. Hadi. Ah be. Evet. Hadi be birimiz be. Ah be. Ah be. Yenildik bu arada. Yenildik. Yenildik demiyor. Of. Allah. 2-1. 2-2. Tamam, yakaladım. Bu arada yanımda kardeşim var, biraz ses çıkaracak ama hiçbir şey olmaz. Videomu o zaman. Susmadı ses. Hayır. Hayır. Uy, uçtu. Arkadaşlar benim annem geldiği için 2 hafta falan kalır. Ondan dolayı pek çok video atamayacağım. Aralarda 1-2 video atarım. Bu arada 5-2 yaptım lan 2-0'dan. Çeviriyoruz abi. Hayır. 1-2 oldu ve kazanan Hatayspor. Gerçekten çok zor bir şeydi. Çevirdim ha. 5-3. İnterneti kapatsam olur mu? İnterneti kapatsam video çekmeye çalışıyorum. Şimdi Trabzonspor 9 veriyor inşallah. Trabzonspor maçımıza. Ana Adana Demirspor Galatasaray nasıl yenildi? Ana biz de 7-4 yenildik. Yenilmişler herhalde, Beşiktaş'ta kalırız biz. Büyük ihtimalle Beşiktaş'la. Trabzonspor. Trabzon'un uşakları. Karşımda uşaklar var. Bu arada odamda bir tane daha videom gelsin. Çünkü odamı yerini değiştirdik öyle yatağımın yeri falan değişti. Bir sürü güzeller oldu yani. Açık oldu bu odaya. Havuz videosu gelmedi çünkü telefonun ıslanma bir tehlikesi vardı. Telefonun su koruyucu yok çünkü. Ondan dolayı çekemedik. Telefonumda su koruyucu olursa, yani yaptırırsam eğer su koruyucu, o zaman belki çekebilirim. Ve 1-0 ilk yarı Hatay. Ana! Kendi kaleme gol atıyordum işte. Bu oyundaki hatalar da bu. 2-0. Çok zor kontrol ediyorsun. Hani bir de yuvarlak ya, kare olsaydı neyse atarsın da. Yani yuvarlak yaptıkları için kayıyor, etrafından dönüyor, gol oluyor. Ama bağırma bağırma. 3-0 bu arada. İyi yeniyoruz. En azından Hatay şampiyonu evet. Abi bak ben bir Fener tutturamıyorum gitti ya. Gözüm kapalı yani. Bir de istediğim takımı gözüm kapalı yaptığım için. Gözüm kapalı şöyle anlaşılıyor. Zaten ben Fenerbahçeli olduğum için gözüm kapalı olmasaydı Fenerbahçe'ye teklerdim. Ama tekleyemediğim için belli ki gözümü kapalı yapıyorum. Size hiç yalan söylemem ben. Ya arkadaşlar Beşiktaş 6-1 yenilmiş, gerçekten büyük şok. Adana Demirspor'layım. Büyük ihtimalle ben yenersem eğer Antalya Alanyaspor, of şu an çok karışık. Başakşehir'de yenebilir, Alanyaspor'da. Adana Demirspor'u ben yenerim bu arada Hatay olarak. Adana Demirspor kolay benim o takımda oynamadığım sürece çok kolay. En fazla 3-0 falan yeneriz.
Bu arada Beşiktaş Galatasaray'ın 9-1. Kim yenmişti bu arada 9-1? O takımı herhalde benimle karşılaşsaydı ben o 10'a 0 yenerdi, şaka şaka. 10'a 0 olursa 20'ye 10 biter. <laughs>
Arkadaşlar siz kanalı beğenmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ama
Resim yarışması.
Evet, çok iyi güzel olacak.
Arkadaşlar resim yarışması videomuz gelsin mi?
Bence gelsin arkadaşlar.
Puanları siz yoruma yazarsınız.
Ya da annemizi babamızı da yazabilirsiniz. Yorumları beğenin. Kanalımızı bildirimleri sizin yorumları çeker. Hepinize yorumları
Bence yorumlardan daha iyi olur. Yorumlardan yapalım. Yoksa şöyle sonra dersiniz ki yok abi Semoş kazanmalıydı, kardeşin kazanmalıydı, yok abi sen kazanmalıydın falan. 2-1 yenildik bu arada galiba.
Arkadaşlar burada abim video çekerken ben burada resim yapıyorum.
Oh 2-2 rahatlayıverdim be.
Evet, kanalımıza abone olun. O yüzden
Evet, annemiz babamız belli yani çizeceğimizi. Ah be.
bayağı güzel bir geliyor.
Arkadaşlar rezil oldum. Bu beni yenemez dedik. 3-2 yendi. Yenildik. Ana. Yenmişim lan. Yo, yenildiydim. Alanyaspor'la beraberim. Çok değişik ama. Ama şampiyon olduk biz gene de. Herhalde ben attım da. Ha, ben kendi kaleme attım ya. Herhalde bana da şey olabilir. Neyse çok değişik lan, finallerde oynuyor. Ya da baştan mı saydım? Çok değişik.
Hatay'a şampiyon etmemiz için son bir gol yeter. Allah'ım bir gol istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum başka. Ay Galatasaray şampiyon. Bekle.
Arkadaşlar abim gelirse arkadaşlar benim böyle Galatasaraylıyım. Ben Galatasaray'da biliyorum.
Diyeceğim de yanlış bilgi olabilir. Ondan dolayı niye yenildi demeyeceğim. Hayır 4-3. Hayır 4-3 yenildik arkadaşlar. 4-3 yenildik ya. Şimdi gene gözümü kapatıyorum. Fenerbahçe. Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe'yi şampiyon edeceğim. Bu arada Galatasaray'la kalamayacağım galiba. Çünkü Galatasaray hızlı olduğuna göre büyük ihtimalle Beşiktaş veya Trabzonspor'la. Çünkü yok başka tarafta. Yani Fenerbahçe'yi şampiyon edelim.
Arkadaşlar ben videoyu şu an abim
Gol 1-0.
Programda biliyorum.
İkinci gol.
Ben aslında bugün sonra benim abim taşınınca seviniyorum. Ama
Boş boş şeyler anlat. Boş boş şeyler anlatma sen hoş.
Neden anlatamıyorum.
Anlatamazsın benim videom. Bir de kanalın kaptanı benim, o da var. Evdeki en büyükleri benim. Yani o sen aramızda. Senin aramızda bir yaş, o senin aramızda 2 yaş, 8 yaş var. Herhalde bilirler matematikleri iyidir çocuklar.
Ama
Gol. 4-2 arkadaşlar, bence yendik 4. Hadi be. 5. gol gelmedi ama neyse 4-2 yendik. Ay böyle reklamını ya. Sabah zaten seni görmüyorlar.
Biliyorum, sen de görmüyorum.
Tamam zaten. Burada Galatasaray'la oynama şansımız var, o da orada gösteriyor. Ben de Başakşehir'e önersem. <laughs> Bu arada reklamlardaki hiçbir şey yüklemeyin. Sonra telefonunuza virüs falan kapıyor. Şaka şaka yapıyorum. Virüs de kapmıyor, bir şey de kapmıyor ama reklam izlemeyin. Yoksa şey olur. Telefonunuz hiçbir şey bulmuyor. Böyle boş boş. Şu an evet 1-0. İkinci gol gelirse 1-0 tehlikeli bir skor hala. Yani skor biraz tehlikeli. Çok az tehlikeli. Kaç maç yaparım arkadaşlar? Şöyle bir bu son olsun. Bunu Fenerbahçe şampiyon ettikten sonra videoyu kapatırım çünkü 14 dakika oldu. Bir de zor yükleniyor. Saat 11 zaten. Ne biçim reklam bu? Among Bir zamandır oynamıyorum. İkinci yarıda bitti bakalım. Ay böyle reklamını ya zaten. Gerçekten öyle şey. 4-0 yendik. Ana Adana Demirspor yenmiş lan. 8-6. Evet, Adana Demirspor ben yenersem büyük ihtimalle Antalyaspor veya Kayserispor ikisi de çok. Hadi be, Fener'imi şampiyon edeyim. Demek Hatay'ı şampiyon edemedim. Fenerbahçe'yi şampiyon edeyim. Bam. Oo, 2-0. Kafa topu oyunu gelsin mi arkadaşlar? Kafa topu oynayayım mı? Kafa topu 2 gelsin diyorsanız bu videoya 1000 like istemeyeceğim, hadi 200 like gelsin be. Olmazsa 50 like veya 200 like gelsin, söz veriyorum size. Kafa topu 2 videosu gelecek. Ama gelmezse de çekerim bari. Gelmezse sonraki video değil, iki sonraki video. Yani bu video bir tane daha video çekerim, ondan sonraki video kafa topu 2'yi çekerim. Yani biraz daha şanslı yani neyse anladınız siz. Adana Demirspor biraz kesti. 3, 4. Doğru yaparız. 4 falan biter yani. Birinci Biraz sinirlendik ha. Benimkiler de bir direkten görüyor. Bir sinirlen. Bir sövüvereceğim şimdi. Lan gir. He, şükür. Hadi hadi. He, atamadı be. Kayserispor 3-2 yenilmiş. Allah'ım inşallah biz kazanırız. Fenerbahçe olarak Fenerbahçe Kayseri maçı. Hadi bak. Hatayspor 1-0 yenilmiş. Biz 4-0 yendik. 4-2 yendik. 4-0 yendik. 4-1 yendik. Biz olamıyormuşuz. Hadi yenelim. 4-2. Maçımıza başladık. Korku devamlı. Yenilmek istemiyorum. Hele Fenerbahçe'yle. Şuraya kadar gelmişiz. Yenelim. Gidelim. Video da bitsin de izleyici olsun. Herkesten az dakika yani. Çok fazla 50 dakikalık, 59 dakikalık, 1 saatlik videolar çekemiyorum. Çünkü yani ne yapacağımı bilemiyorum. Ne yapacağım? Böyle sohbet etme videosu mesela. Canlı yayın açabilirim mesela arkadaşlar. 3 hafta sonra saat öğlen kaç olsun? Öğlen 3. İdeal mi? Aynen, öğlen 3'te 15.00'da canlı yayın açacağım arkadaşlar. Ama açamayabilirim. 3 hafta sonra çarşamba günü saat 15.00'da. Da çarşamba günü olmaz. Perşembe günü olsun. Çünkü çarşamba ve cuma benim maçım olduğu için öğlen çekiyorum yani videoyu. Ama yorulabilirim yani perşembe veya cuma günü, ay, çarşamba veya cuma günü sabahları falan öğlene kadar antrenman yaparım. Zaten tam saatini tutturamam 15.00'ı. Zaten ondan tam 6-3,5 saat sonra yemek falan var. Yani o kadar da video çekemem. Saatlik falan çekerim veya 59 dakikalık falan çekerim. Veya 39 dakikalık da çekerim derken kaç kaç? 5-1 yenmişiz. Ve şampiyon olduk.
5-1. Bayağı iyi yendik. İyi arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.